Ömer. Benim anlamadığım bu adamın sorunu seninle mi, yengeyle mi? İşin bu kısmını bir türlü çözemedim Ömer. Ömer, benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Hayır Tayfun. Yani önemsizin biri işte. Aldın mı ifadesini?
Ekipler götürdüler. Ben de dönünce bakacağım. Zehra yenge seni çok seviyor Ömer. Seni korumak için adamın üstüne nasıl atladığını, kendini nasıl feda ettiğini gördüm. Ben eğer orada olmasaydım...
Bu adam senin hayatını mahvetti be. Bütün aileni dağıttı seni. Sen hala onunlasın.
Hemen dışarı çıkıyorsun. Yoksa
Sana bir sus dedim değil mi?
Dur, dur sakin ol.
Benimle geliyorsun. Benimle geleceksin. Aç şu kapıyı.
hiçbir yere gelmiyorum.
Benimle geleceksin Zehra, aç! Aç şu kapıyı!
Ömer, açık söylemek gerekirse senin şu evlilik kararını ilk başlarda çok garipsemiştim. Ama yengeyi tanıdıkça neden böyle bir karar verdiğini çok iyi anlayabiliyorum.
Tayfun. Bütün bu olanlar aramızda. Ona göre.
Orası bende dostum. Sen merak etme. Ben artık gideyim. Halletmem gereken işler var.
Tamam Tayfun. Güle güle.
Hadi dikkat et kendine.
Sen de.
Daha önce derken neyi kastetti?
O. Daha önce de gelmişti eve.
Evi biliyordu yani. Ya bunu bana nasıl söylemezsin?
Annen yeni gitmişti zaten. Yeterince üzgündün.
Üzgündüm diye.